Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mezoist, nevrotiksin. Yesinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem, nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Yalanlarla bırakma beni böyle.
Sabret, sabret inci tanem, bekle beni. Döneceğim mutlaka, sabret. Ağlama.
Nereden bir rüzgar eser, ümitlerim seni terk eder. Senden o bakışları gizler, kapkaranlık bir keder. Hayatta
Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık. Öyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdin buysa.
Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar, gir içeri.
Ağladım delice, elimde boş bir şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara. Karadır şu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yara. Sen düşürdün beni.
Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlar uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydum teninde, ben öldüm bir kere gelir mi?
Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Sevsem seni doyasıya.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Ateş ve su, diken ve gül gibi.
Bizimkisi roman.
Küt küt atıyor kalbim, gitmedi gitti şu harbim. Liseli kızlar gibi pır pır, uykusuz gecelere talim.
Oh, oh, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar. Turkish cowboylar, hey!
İnsanlarda doğru söz bulabilmem. Yalan söylemeyen dil ister benden. Nereden
Kirpin kaşına değdiği zaman, bekleme sevgilim, vur beni beni.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Payla.
Hadi yoluna eyvallah, mutlu ol gülüm inşallah. Her biten günün ardında bir başına kalma inşallah.
Aşk incelik ister canım, hoyrat olmaz. Beni böyle sev değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı.
Boyun büküp önüne ağlasam sessizce, şu fakir gönlüm affolur mu? Bu fırtına durulur mu? Benden adam olur mu? Benim hala umudum var.